Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Arkamda görünen Ali Baba Yeraltı Şehri arkadaşlar. Burası hizmete açılacak inşallah. Çevre düzenlemesi çalışması başlamış. Hadi bir şöyle görsellik vereyim. Normalde burası bir viraj. Bakın yolun bulunduğum alan. Burayı ağaçlar perdeliyordu. Şimdi kot e, farkı vardı burada. Yaklaşık üç dört metre aşağıya doğru düşüktü. Burada da gizemli yeraltı şehri var. İsmi Ali Baba Yeraltı Şehri. Daha geçen sene mi, önceki sene mi videolarını çektim. Bu kanalda da var. Diğer kanalımda da var. Bakmak isterseniz bu basamaklardan çıkılıp içinde yirmi dakika falan geziliyor. Gizemli e, kasalar var. Kasa bölümleri var. İnfaz bölümleri var. Kapı girişlerindeki nöbetçilerin infaz ettiği noktalar var. Buralar tarihe e, geçecek çok uzun yıllar önce burada e, erzaklarını sakladıkları yerlermiş. Burası şu an o kadar güzel bir Güzelyurt Belediyesi tarafından kodu alınmış. Biraz daha yükselecek mi bilmiyorum ama yükselirse daha iyi olacak. Ee, çevresinde de düzenleme yapılıp burası e, tahminim turizme kazandırılacak. Çok güzel bir içeride yapılar var. Ee, birbirine geçme ve odalar var. Battı çıktı. Hani yeraltı şehrinde ne varsa burada da var. Şimdi detaylı e, mağaraların içine gezmeme gerek yok ama yani şimdi çevresindeki çalışmanın o denli şu duvar misal ki burada yukarıdaydı. Buradan basamakla çıkılıyordu. Şimdi çıkılmıyor. Operatöre sordum. Bayağı burada da biraz daha düzelme olacak diyor. Ama yükselti bu şekilde kalacağını söylüyor. Harfiyatlar da devamlı geliyor. Bakın. Burada çevresinde onlarca mağara var. Aslında bakın arkadaşlar, burada sahipsiz böyle kullanılmamış, içeriye doğru da gidenler var. Ee, ha, kullanıyorlar. Şimdi kullandıkları için detaylı girip de gezemiyorum ama bisikletten de fara almam lazım. Çünkü karanlık bölge olduğu için e, görselliği iyi veremediğim için mecburen sizlere Şöyle, şöyle gezelim. Burada çalışma olduğu sürece Güzelyurt'un girişinde ilk yerin, ilk intiba diyeyim yani Güzelyurt'a turistik olduğunu en güzel simgesi olan nokta Ali Baba Yeraltı Şehri. Burada biraz ıslah edilecek. Gezen kişiler, ben sürünerek girdiğim noktalar var. Çünkü yaşlı kişilerin de gezebileceği şekle getirilirse ziyaretçiler rahatça gezebilir. Yani bir mahsuru yok çünkü burada küçük bir yaşam alanı varmış. Şurada da bir pencere var ama tosbağa yuva yapmış. Kuş uykusuna yatmış. Şuradakine de bakayım. Buraları gezmemiştim de merak da ediyordum. Herhangi bir şey yok. Şu, şu bölgede mağaralar var. Bakalım. Erzağını koymuşlar. Saman falan. İleriye giremiyor. Şu şekilde. Normalde kapı girişi şurası. Burası da işte kapının önünde aslında mağara olduğunu gösteriyor da. Üzerinde de konaklar var arkadaşlar, bakın. Hekim konağı, Günalp Konağı. Geldiğiniz zaman sizler de konaklama sıkıntısı çekmezsiniz Güzelyurt'ta. Çünkü onlarca kalacağınız yer var. Burada da kuş yuva yapmış çamurdan.
Size şöyle bakın, Ali Baba Yeraltı Şehri'nin giriş noktası sadece burası. Burayı detaylı çektiğim için sizlere tekrar tekrar çekmek istemiyorum. Çünkü burası gizemli olan noktasına geçiş yeri şurası arkadaşlar. Ki var. Aydınlatmayı açamıyorum. Heh, şimdi açtım. Burası yirmi dakikalık geçiş tüneli. Bura biraz işte ıslah edilecek. Giren kişi rahatça girip çıkabilsin diye birkaç noktası ama çoğu noktası çok zor kesimden mevcut. Bakın burada da üzeri açılmış ve bakın çok güzel bir şekilde çevre düzenlemesi yapılıyor. Burada bir oda daha var. Burası da bu cepheye bakıyor. Yazarsanız Ali Baba Yeraltı Şehri nerede diye Kapadokya Harika T V'de uzun ve detaylı videosu var. Bu tünelin devamında nereye kadar gittiğimi sizler de görün. Ne kadar büyük olduğunu. Evet, burada da açılmalık odalar var. Birbirine geçmeli ve gizemini koruyan detaylı bir temizlik yapılır da turizme kazandırılırsa çok güzel olacak. Daha orada var, burada var. Üzerinde yerleşim yeri olduğu için altını kullanıyorlar haliyle. Burada da basamaklar. Bir dönem bir restorasyon çalışması oldu burada. Çalışma böyle kalmıştı. Ama şimdi bu döneme tekrardan inşallah hayata geçiyor burası. Bir de burada odası var. Artık Değişiklikleri sizlere paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.